Merhaba arkadaşlar. Bugün size yoğurtlu patlıcan salatası yapacağım. Ben patlıcanın her halini çok severim. Yaptığım salata da inanılmaz güzel oluyor. Sizler de yaptığınız zaman bana hak vereceksiniz. Özellikle Ramazan ayında hepimiz mezeyi çok severiz. O yüzden kolaylıkla yapabilirsiniz. Şöyle patlıcanlarımızı doğruyoruz. Ben yapıp buzluğa atıyorum. Yani közlüyorum ve buzluğa atıyorum. Böyle salatada vesaire falan kolaylıkla açıp kullanabiliyorum. Sizler de aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer konserveniz varsa konserve de yapabilirsiniz. Tabii evde patlıcanı da közleyebilirsiniz. Her türlüsü kolay oluyor. Şöyle güzelce doğradım hepsini minik minik. Daha sonra bir kase yoğurt ekliyorum üzerine. Şöyle bir diş sarımsak ve tuz ilave ediyorum. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. İyice yoğurt ve patlıcan birbirine geçecek. Eğer yoğurdunuz az gelirse birkaç kaşık daha ekleyebilirsiniz tabii ki. Oynamalar olabiliyor patlıcanın boyutuna göre. Şimdi çok güzel bir sos yapacağım. Cevizli sos üzeri için. Öncelikle 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. 3 yemek kaşığı kadar da ceviz ekledim görmüş olduğunuz gibi. Şimdi böyle cevizlerimiz kızarana kadar kavuracağım. Şimdi göreceksiniz. Evet, artık kavrulmaya başladı. Tüpten alıyorum şu anda. Üzerine de şöyle bir tatlı kaşığı kadar da kırmızı toz biber ekledim. Çok güzel bir renk katıyor çünkü. Şimdi şöyle güzelce üzerine gezdiriyorum. İnanılmaz kolay oluyor. Yaptığınız zaman sizler de göreceksiniz. Tabii ki evinizde ceviziniz yoksa üzerine sadece toz biberli sos da yapabilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli oluyor. Görmüş olduğunuz gibi hemen 5 dakikada hazırlanıyor. Özellikle de iftar sofralarınıza çok yakışacağından eminim. Mutlaka hepinizin denemesini tavsiye ederim. Deneyecek olan arkadaşlarıma da